Şehir artık savaşın gürültüsüyle inliyordu. Sonic'in mavi aurası fırtına gibi büyürken Donatello'nun boss'u mor ışıkla titreşiyordu. Donatello, "Burada kaybetmeyeceğim." Sonic, "Hızımı asla yakalayamazsın." İkisi son kez çarpıştı. Donatello zekasını kullanarak Sonic'i köşeye sıkıştırmaya çalıştı. Ama Sonic tüm gücünü topladı. Bir anda gözden kayboldu. Ardından Sonic patlamayla Donatello'nun arkasında belirdi. Sonic'in yumruğu Donatello'yu yere serdi. Boss'u elinden düştü. Etraf sessizleşti. Donatello yere bakarak gülümsedi. "Sen gerçekten kazandın." Sonic zaferle dikildi. "Bunu asla unutma Donnie. Hız her zaman kazanır." Gökyüzü açıldı. Şehir derin bir nefes aldı. Bu dövüşün galibi Sonic the Hedgehog olmuştu. S O N.